Arkadaşlar ben devlet değilim. Aşı olmayanları sokmayacağım demek benim haddim değil. Ama ben sadece insanların sağlıklı olması için aşı yapmalarının çok önemli olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Yoksa biz belediye, yerel yönetimiz haddimizi biliriz. Mutlaka aşı olacaksın diye devletten bize bir talimat gelmediği takdirde asla böyle bir şey söyleyemeyiz. Ama ben espriyle karışık aşı olmayanı almayacağım, etmeyeceğim diyorum. Çünkü aşıya teşvik etmek istiyorum. Çok tehlikeli bir dönemden geçiyoruz. Değişik fısıltılarla yanlış şeyler okuyorum, ben de okuyorum. Covid olanlarda kısırlık oluyor, sperm sayısı azalıyor. Ama aşı olanlarda böyle bir şey yok. Bilimsel yazıları okuyorum yani. Gençlere öyle yayıyorlar. Kısırlıktan falan filan bahsediyorlar. Alakası yok. Covid olduğunuz zaman böyle bir şey var. Bak Alişan'ın kardeşi oldu. Aşı karşıtı olduğu için, aşı olmadığı için öldü. Allah rahmet eylesin, nur cennetinde yatsın. Onun için sizin kamuya hizmet eden, sizin ve belediye başkanı olarak benim de elimizden geldiği kadar teşvik etmemiz lazım aşıya insanları. Benim teşvik etme yöntemim de bu. Şölen yapacağım, aşı olmayanı almayacağım. Ben devlet değilim, benim haddim değil, onun farkındayım. Ama teşvik etmek için böyle söylüyorum. Ve faydası olduğuna da inanıyorum.
Başkanım,
Doğru, faydası var başkanım.
Var var.
Hastaneye gençler akın etmeye başlamışlar.
Kesinlikle var. Bugün yine söylüyorum, aşı olmayanı sokmayacağım oraya. Şöyle.
Başkanım sizin kaç doz aşı olduğunuzu merak edenler de var.
Ben ve eşim 3. aşılarımızı olduk. 2 Sinovac olduk. Üçüncüyü de BioNTech yaptık.
Ama şov yaparak olmadı başkanım.
Efendim?
Kaymakam Bey şov yaptı mesela. İşte bakanlar şov yaptı.
Ben resim var elimizde. Arkadaşlar var resimler ama yapmadık onları. Yani isteyen varsa verebiliriz resimleri.